Şehzadeler Belediyesi sosyal sorumluluk projeleri kapsamında vatandaşlara ücretsiz olarak yirmi üç bin domates ve patlıcan fidesi dağıttı. Perşembe Pazarı girişinde yapılan dağıtım töreninde Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik'in yanı sıra AK Parti Manisa Milletvekili Murat Baybatur, İstanbul Milletvekili Ahmet Mücahit Arınç, Manisa Milletvekili adayı Fatih Katıöz, AK Parti Şehzadeler İlçe Başkanı Mehmet Emin Çipiloğlu, Belediye Başkan Yardımcıları Ahmet Songüler ve Bilal Demir de hazır bulundu.
Vatandaşlarımıza ücretsiz bir şekilde domates ve patlıcan fidesi dağıtıyoruz. Tamamen tüm denetimleri, kontrolleri Tarım İl Müdürlüğümüz tarafından yapıldı. Hepsi sertifikalı. İstedik ki vatandaşlarımız bahçesinde, balkonunda, saksısında bu domatesleri, patlıcanları yetiştirsin, toprakla hemhal olsun.
Çok güzel bir günde bir bereketi elden ele inşallah dağıtacağız. Bereketli olsun inşallah. Toprakla buluştuğu zamanlarda hep zaten Manisa'mızın mümbit topraklarının emeğini alıyoruz sizlerle birlikte. Sofralarımız bereketlensin, ağzımızın tadı bozulmasın inşallah. Kalan günlerimiz seçim stresini inşallah en kısa zamanda atlatmamıza da çok az kaldı. Sizlerin desteğiyle inşallah iki üç gün bir zamanımız kaldı. Oradan da zaferle ayrılacağız. Bu bereketi, Manisa'nın güzelliklerini çoğaltarak inşallah hep birlikte paylaşmaya devam edeceğiz.
Şehzadeler Belediye'miz her zaman sosyal sorumluluk projelerini yerine getiriyor. Bugün de domates ve patlıcan fidanları dağıtılacak. Bahçelerde ekilmeyi ve nasipse de Rabbim yemeği nasip etsin. Bizleri de davet ederseniz, şu patlıcanı şöyle güzel böyle bir közde çevirirseniz, şöyle domatesi de bir söğüş yaparız. Hep beraber Allah yemeği nasip etsin. Hayırlı uğurlu olsun. Belediye başkanı da unutmayalım inşallah.
Şöyle gel ablam böyle bak.